Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Best F C kariyerin beşinci bölümündeyiz. En son neler yapmıştık hepimizin hatırlayacağı gibi son e, videoda ne olmuştu? Ee, ne olmuştu? Ne olmuştu? Son üç maçımızı kazanmıştık ve Angers'a karşı on sıfırlık bir galibiyet almıştık. Videoya kötü başlayıp güzel bitirmiştik. İnşallah bu bölümde güzel başlar ve güzel biter. Bugün üç dört maç oynayacağım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde Amiens maçıymış. Bir geçelim. En son bölümde bunu oynamadık mı ya? Yo, Ajax'ya karşı herhalde oynamıştık. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde maça geçelim. Eksiklerimiz var bildiğiniz üzere. Kadromuza da bakalım. Neydi eksikler? Mendy e, sakatlandı. üç aylık bir sakatlık geçiriyor şu anda. Endrick de üç aylık sakatlanmıştı ama ona bir iki ay kaldı. Kadromuz böyle. Yine Davis e, yerinde. Petit de burada. Petit e, çok gözde bir isim gerçekten. E, hepimizin çok sevdiği isimlerden. Petit ve Thomas Asante. Gol kralı. yirmi iki gollen. Brandon Thomas Asante. Pası. Şimdi Esit'e aldık. Haydi bakalım. Petit. Petit çekti. Çok iyisin Boysguard. Asisten dön veyahut da gollen. Boysguard. Orta. Thomas Asante. Brandon Thomas Asante ve Mbappe sevincinde yapmayı unutmuyor. Bugün ilk beşe girmek istiyoruz. İnşallah gireriz. Gonçalves, pası Amoameyav, Amoameyav, Ameyav. on numaralı formasıyla genç sol kanat iş başında. Başka isimler olsun derken Petit'ten Trivela ve gol. Petit. Genç Fransız santrafor Trivela gol. Sebastian Ring sarı kartı gören oyuncu Petit. Petit'in pası Gonçalves. Gonçalves, Trivela ve gol. Fofana. Fofana'nın pası. Aa, Alho. Yemeyelim. Ee, hayır yine penaltı. Her video penaltı. Antonocci. Haydi Tim Cruz. Kakuta. Yapmayın be. Kakuta. Kakuta. Antonocci. Hayır ya. Al. Çok iyisin. Hayır ne penaltısı. Kakuta. Kakuta. Adam oynuyor be. Aslında almayı düşündüm arkadaşlar ama yani almayı düşündüm demeyeyim de bir göz attım. Yani maçta beğenmiştim. Eğim, yani Amiens maçında ilk oynadığımız maçta beğenmiştim. Ama sonra pahalı olduğunu gördüm ve yaşlı. Yani iş yapmayacağını anladım derken Boysguard yerde ver şu penaltıyı. Sakatlanma. Sakın sakatlanma. Hocam bu kırmızı.
Sarı mı ya? Ama kaleye doğru gidiyorum. Mamadou Fofana ve topun başında Brandon Thomas Asante. İlk defa penaltı kullanıyorum ya. Asante şöyle bir sol köşeyi gördü ve gol. Sadece biraz overall düşük. Yoksa mükemmel bir oyuncu derken Thomas Asante yetişti mi? Yetişti. Asante gol! Daha anons yapılmadı anons. Sen nesin? Makina mısın? Nesin sen? İçeriye pas bu arada ve gol. Thomas Asante. Yine atıyor, yine atıyor, yine atıyor. Miranda var bu arada ve ilk yarı bitiyor. Miranda e, onu satmıştık. Ve bugün taraftarlar onu maçı sattığını düşünebilir. yedi iki çünkü skor. İkinci yarıya rakip başladı. Haydi bakalım. Olan kulüpler olurdu. Hala yani peşinde var halen daha kulüp ama. Kulüp var ama genç birazcık daha olsaydı çok iyi olurdu. Asante asist yapmayı tercih etti. Petit de golü atıyor. Petit. Fazla bir e, oyunun saldığını. Normalde böyle arada salardı. Büyük yenilgiler alındığında. sekiz üç oldu bu arada. Yediğimiz goller umurumda değil. sekiz üç. Petit. Bu ataktan sonra da bir oyuncu değişikliği. Asante son golünü at çıkaydı. Asante sıyrıldı. Asante. Asante. Asante aşırttı. Savunma. Lan bir şekilde deneyeyim dedim. Savunma ama Ameyav. Ameyav. Ameyav kaleci. Esiti'den Simon. Simon. Simon mükemmel bir görüş. Dia. Dia. Plase ve gol. Dia attı. Best F C dokuzuncu golü buldu. Dia'nın ilk golü. Best F C'nin dokuzuncu golü. Ve bir top hatası, pas hatası. Petit'ten çok şık pas. Dia. Dia ve gol. Dia. Bir dakika iki gol. Dia. Boysgard. Boysgard. Boysgard çekti. Pasını aktardı. Dia alabilecek mi? Baskı devam etti. Miranda pasını verdi ve maç bitiyor. Best F C on, Amos üç. Best F C ilk beşte ve altıda olan, yani ilk ondan yukarı olan iki takıma ondan fazla gol attı. Yani tarihi bir başarı diyebiliriz Best F C için. Muhammed Hocam mutlu, taraftarlar mutlu. Kadroyu yaptım arkadaşlar. Yedeklerde bir tık, birazcık değişiklik yaptım. Oynamayanlar da oynasın. Bakalım bugün neler olacak diyoruz. Thomas Asante ekranlarda son maçta dört gol atmış. Hiç ona bakmayı unuttum ya. Keşke baksaydım. Petit. Petit'in sevdiği toplar. Petit yapma.
Bravo Thomas Asante, sıyrıl. Çok iyi. Asante, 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 Asante kaleci Samassa. Samassa tuttu. Sivasspor'daki Samassa herhalde. Gerçekten çok iyi kaleciydi. Ama bu maçta inşallah onu sahaya gömeceğiz. Antonoci Samassa. Şimdi Gonçalves. Sıyrıldı Gonçalves. Bacak arası. İkinci rakibinden de sıyrıldı. Pas. Thomas. A. San. T. Gol. Gol gol gol. Best F C. yirmi beşinci dakika bir sıfır. Sanna. Çok iyi savunma. Mercier. Petit. Petit havadan atmaya çalıştı ama olmadı. Bu arada arkadaşlar bu videoya da bir on like'tan fazla gelirse mutlu olurum gerçekten. on like de, on like'tan fazla demeyelim. Neyse bu videoda on like'tan fazla olsun. on like'tan fazla gelirse veyahut da on like gelirse ve bu arada gol de yedik. Ee, gelirse devamı gelecek. Videolara istediğim like'lar şu anda geliyor. Ee, like sayılarını yavaş yavaş çıkaracağız ama bu videodan sonra büyük ihtimal çıkar. Bu son on like'tan fazla istediğim video olur büyük ihtimal. Mercier bu arada dışarıda. Ve ilk yarı bitiyor. Pasını aktardı Gonçalves. Ondan da yerden pas Thomas Asante. Asante demek gol demek. Bravo Thomas Asante. Vurduğumuz gol, yediğimiz offside olsun diyoruz. Taşkunte, Taşkunte. Sol köşeye atıyor ya. Alho'nun yerden pası Petit. Petit. Petit şunu at. Petit mükemmel bir gol. Dar açıdan. Aynı Alexander Sörloth gibi attı Petit. Çataldan içeriye giriyor top. Petit genç yetenek. Ondan fazla golü vardır kesin. Biz Endrick'i oynatmasak mı acaba? Ve maç bitiyor bu arada. dört iki bitti maç. Best F C dört, Laval N F C iki. Ve evet arkadaşlar, e, en son nerede kalmıştık? Yani Q R M, bu takımın ismini bilmiyorum. Unuttum. Neydi? Quevilly Rouen, e, ligin en kötü takımıymış gördüğümüz üzere. Ya bu maçı da oynamak isterdim ama video çok uzuyor. Editlemesi bir uzun sürüyor. Yani videoların hepsini topluyorum. E, düzenlediğim yere koyuyorum arkadaşlar. Düzenlediğim yerde de, e, bakıyorum seksen dakika, yetmiş dakika toplam videolar oluyor. Onları kese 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 yani uzun sürüyor. Ee, Yani bir editörüm olsa o kadar e, umurumda olmazdı. Günde beş video atardım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yani şu anda yüz yetmiş küsur abonelerdeyiz. Hedefimiz iki yüz. Okul açılana kadar iki yüz olursak çok güzel bir şey olmuş olur. Yani çok mutlu olurum okul açılmadan önce. Zaten okullar açılacak. Hepimiz çok mutluyuzdur kesinlikle. Yani hiç kimse üzülmüyordur okul açılıyor diye. Ee, Best F C'yi bir diğer Best F C kariyerine görüşmek üzere diyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.